Bugün bir kahve dükkanı açarken lokasyon seçiminin öneminden konuşacağız. Ve yanımızda Ankara'daki en hatırı sayılır emlak danışmanlarından Ülkü var. Merhabalar Ülkü.
Merhaba Mert Bey, çok çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim. Nasılsın?
İyiyim, oldukça iyiyim.
Şimdi öncelikle biz yeni şube açarken bazı lokasyonlara bakıyoruz. Fakat bu işin asıl uzmanı sensin. Nelere dikkat etmek lazım? Nerelere kahve dükkanları açmak lazım? Veya burada kahve dükkanı olur mu dediğimizde hangi özellikleri senin orayı bize tavsiye etmende öne çıkaracak özellikler olur?
Hemen şöyle kısaca anlatayım. Bir kahve dükkanında en önemli şey, çoğu ticari ünitede aslında ama kahve dükkanı için ekstra bir önemi var. Lokasyon çok önemli özellikle. Ama hangi lokasyonlar? Birden fazla lokasyon tercih edebiliriz.
Evet.
Veya aslında bunların hepsinin kesişiminden de bahsedebiliriz ya da hepsinin kesişimini de arayabiliriz. Öncelikle okullar geldi aklıma. Yani üniversiteler, kreşler, ilkokullar, ortaokullar. Dolayısıyla üniversitelerde öğrencilere hitap edebiliriz. Diğer okullarda özellikle velilere hitap edebiliriz. Onların bekleme saatlerine hitap edebiliriz. Bir diğeri insanların yaya yolu, yürüyüş yolunu çok kullandığı merkezi, çarşı dediğimiz bölgeler ya da vakitlerini geçirdiği bölgeler, park, bahçe, çok fazla nasıl söylesem işte alışveriş yaptıkları, işte kasaplarının, terzilerinin olduğu lokasyonlar çok kritik ve önemli.
Evet. Evet.
Onun dışında özel şirket çalışanları, devlet kurumları özellikle Ankara'da çok yoğun. Devlet kurumu çalışanları gibi çalışan kesimin oldukça fazla olduğu, öğle tatillerinde çok fazla böyle yakın olmaları olabilir. Bir diğer aklıma gelen ise alışveriş merkezleri.
Evet.
Hem alışveriş merkezlerinin içinde hem de alışveriş merkezi bölgesinin dışında da, yakın dışında da bir kahve dükkanı oldukça talep görebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Ama iş sadece lokasyonda bitmiyor diye düşünüyorum. Geçen sene siz bize bir kahve dükkanı talebiyle geldiniz ve ben size Eskişehir yolunda, işte kurumların tam ortasında, üniversitelere de yakın bir bölgede istediğiniz metrekarede bir dükkan buldum.
Evet, hatırlıyorum.
Siz birlikte de gezdik. Siz sonra tek başınıza da bölgeyi gezdiniz, incelediniz vesaire ve en sonunda Ülkü Hanım burası bize tam uygun değil dediniz.
<laughs> Doğru.
Ve benim de aklıma hani onun bir sormak geldi. Sadece lokasyon değil tabii ki tercih sebebi.
Kesinlikle katılıyorum.
Nelere dikkat etmiştiniz?
Yani şunlara dikkat ediyoruz. Öncelikle sizin söylediğiniz her lokasyon başlığı gerçekten çok değerli. Fakat biz bir kahve dükkanında belli yoğunluk saatleri yaşıyoruz. Örneğin İnsanlar sabahla öğlen arasına belki kahvaltı için gelirler. Onu bir yoğunluk saati olarak düşünelim.
Hı hı.
Öğleden sonra, yani şöyle yemekten hemen sonra kahve içmek isterler. Onu da bir yoğunluk saati olarak düşünelim. Yani ortalama saat 1-1.30 gibi. İş çıkışı saatlerinde ortalama 5-5.30 gibi, belki birazcık daha 6'ya yakın. İş çıkışından sonra belki ayaküstü bir kahve içip birazcık da tatlı yiyip öyle eve gitmek isterler veya buluşmalarını yaparlar. En sonda akşam yemeğinin sonrası saat 9-10 gibi bir yoğunluk yaşarız. Aslında biz herhangi bir kahve dükkanı tutacağımızda dediğiniz yerlerde bu yoğunluklardan kaç tanesini veya hangi ikisini, üçünü bir arada yaşayacağımıza bakıyoruz. Çünkü bu ciroyu direkt olarak etkiliyor.
Evet.
Örneğini de vereyim. Bir kurum yakınındaysanız, bir çalışan yer yakınındaysanız mutlaka onlar şey yapacaktır, öğle yemeğini yiyecektir. Öğle yemeğinden sonrasında bir kahve içip gidecektir. O zaman öğle servisinde bir rush, bir yoğunluk yaşamanız beklenen bir şeydir.
Evet, evet.
Onu hesaba katabilirsiniz. Ya da bir park çevresinde ise birazcık daha sabah saatleri yoğun olacaktır. O zaman sabah saatlerinde belki kahvenin eşlikçilerini de düşünmeniz lazım.
Evet.
Aslında konum olarak karar verirken tam olarak bu rush saatlerinden kaçını dolduracağımıza bakıyoruz. Bunun haricinde sizin önerdiğiniz mekan gerçekten çok güzeldi. Orada şöyle bir şeyden dolayı yapamamıştık. Hatırlarsanız bir benzin istasyonunun hemen yanında duruyordu ve o civardaki kurumların tamamı da saat 5'ten sonra bütün çalışanlarını servisle eve gönderen kurumlardı.
Evet.
Yani 5'ten sonra biz orada özellikle akşam rushlarından birini ikisini kaçıracaktık.
Evet. Ve çok önemliydi o, değil mi yani?
Bir servisle gidecekti.
Çok önemli bir saat dilimiydi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Orada şunu hesap ediyoruz. Toplamda o zaman elimizde 2 veya 3 tane yoğunluk saati kalıyor. Orada elde etmeyi planladığımız ciro oradaki karlılığımızı ne kadar etkiliyor? O zaman ne kadar karşılıyor pardon. O zaman orası mantıklı mıdır?
Evet.
Oraya ne kadar kira öngörülür? Ona bakarak aslında söylüyoruz. Bunun haricinde özellikle ben bu arada ondan dolayı
<chuckles> Evet, evet.
maalesef reddetmiş olduk orayı. Ama bunun haricinde özellikle de şunu sormak istiyorum. Bu söylediğimiz şeyler biraz havada kalmasın.
Hı hı.
Bize, sen Ankara'ya çok hakimsin. Bize Ankara'da direkt olarak yerler söyleyebilir misin? Şu an güncelde birisi Ankara'da kahve dükkanı açacaksa şuralara baksın diye işaret edebilir misin?
Tabii işaret edebilirim. Direkt aklıma gelen bu söylediklerimin hepsinin olduğu yer mesela Bilkent. Hani hepimizin çok aşina olduğu. Bir diğer Çağyolu Merkez, Arkadyum bölgesi diyebilirim.
Mükemmel, evet.
Yine her şeyin olduğu.
Evet.
Alacaatlı çok hızlı gelişiyor.
Evet.
Alacaatlı'dan bahsedebilirim. İncek, Beytepe güzel alternatifler.
Ama böyle yatırıma açık, orta vadede güzel bir dönüş yaratacak ise Gölbaşı diyeyim, böyle çekileyim, ipucu gibi vermiş olayım Gölbaşı bölgesi için. Aklıma gelen yerler direkt hızlıca bunlar oldu.
Ben kendime ait tüyoları da aradan aldım. <laughs> Benim için de çok değerli bunlar.
<laughs>
Bunun haricinde özellikle şunu da söyleyebilirim. Zaten insanların yoğun kısımlarını söylüyorsun ama işletmecilik kısmında da seçilecek yerin metro veya toplu taşımaya, özellikle gece saatlerinde olacak toplu taşımaya da yakın olması çok değerli olur. Çünkü çalışanları gece saatinde tekrar eve göndermek birazcık meşakkat olabilir işletmecilikte.
Evet. Bir de evet, yani olayın sadece lokasyon, emlak danışmanı olarak tabii ben çok farklı şeylere bakıyorum. Siz de çok farklı şeylere bakıyorsunuz. Mesela ben bunu direkt aklıma gelen bir şey değil ama siz söyleyince evet, her şey yerli yerine oturuyor. Ben de size bir şey daha söyleyeceğim.
<laughs> Tabii ki.
Lokasyon çok önemli. Evet, çok kritik. Emlakta bize birisi bana böyle bir soru sorduğunda her zaman lokasyon, lokasyon, lokasyon derim. Ama gözlemlediğim kadarıyla mesleki deneyimimde cadde üzerinde çok güzel dükkanlara, çok güzel markalara yerler verdik. Çok kısa sürede kapandılar.
Evet.
Tam tersini de yaşadık. Çok ara caddelerde, ara sokaklarda çok küçük dükkanlara, no name yatırımcılara, işletmecilere böyle kafeler açtılar ve oralardan marka yarattılar.
Evet.
O zaman burada bir detay daha var. O da işletmecilik detayı sanki. O da böyle küçümsenmeyecek çok önemli bir detay gibi geliyor bana.
Evet.
Siz şimdi böyle 4-5, 4 şubedesiniz galiba.
Şu an 4 şube, evet.
O yüzden hani ben de Coffee Project özelinden de bahsederken işletmecilik bu işin neresinde, ne kadar önemli, siz nelere dikkat ediyorsunuz? Salt lokasyondan farklı sanki.
Kesinlikle salt lokasyondan farklı. Aslında şuna bakıyoruz. Fikir güzelse ara sokakta da iş yapar, ana caddede de iş yapar.
Evet.
Ama rastgele bir fikir, rahat olun, ara sokakta da iş yapmaz, ana caddede de iş yapmaz.
Evet. Evet. Hı hı.
Kesinlikle fikre güvenmek lazım. O yüzden birazcık daha olgunlaşmış, birazcık daha parlak fikirlerle bence bir işletmeye başlıyor olmak lazım.
Evet.
Bunun haricinde şu detayı özellikle söyleyebilirim. Fikir güzelse ana caddede çok daha hızlı parlar, ara sokakta da parlar ama benim gördüğüm kadarıyla birazcık zahmet ister.
Evet. Zamana da yayılabilir, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, evet.
Birazcık o kadar vakti varsa, o kadar çabalayacak enerjisi varsa, maddiyattan bağımsız, kendi şahsi enerjisi varsa ara sokakta da neden olmasın diyebilirim.
Evet.
Ki zaten gördüğünüz örnekler de o tip örneklerdir büyük ihtimalle.
Evet, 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 kesinlikle.
Ama şu durum oluyor, ya bir yer açalım, yerimiz olsun. Siz de çok fazla duymuşsunuzdur.
Evet. <chuckles>
Yerimiz olsun diye yer açtığınızda Sanırım tam istediğiniz karşılığı bir süre sonra alamıyorsunuz ve bir süre sonra hevesiniz kaçıyor gibi.
Kesinlikle. Bir de sanki benim gözlemlediğim işin başında durmak gibi bir şey var mı işletmecilikte? Yani onun her alanında sanki bazı markalarda markanın sahibini, işletmeciyi hep görüyorum. Her gittiğimde görüyorum. Hani sizi de görüyorum burada hep.
<laughs> Teşekkürler. Ben burada olmaktan keyif alıyorum o yüzden bu arada.
<chuckles> Evet, evet. <chuckles>
Bunu ikiye ayırabilirim.
Hı.
Küçük işletme ise, bir şube, iki şube ise evet gerçekten işin başında durmak, direkt olarak bir fiil şubede bulunmak çok değerli bir şey.
Evet.
Ama büyüdükçe siz bölünemeyeceğiniz için şu çok iyi bir çözüm olacaktır.
Tabii.
İşleyen sistem her zaman markayı büyütür. O yüzden büyümeden önce sisteme yatırım yapmak lazım. Eğer sistemim varsa 20, 30, 40 şube hedefim oysa ona kadar da büyütebilirim. Benim başımda olmadan da sistemin yürüyeceği bir hale getirmiş olurum. Ama sistem olmadan, hele ki özellikle franchise'da bu durum çok fazla yaşanır. Franchise çok hızlı bir para kazanma yolu olarak görünür ya.
Evet, yöntemi.
Güzel de bir teklif geldiğinde kişiler, işletmeciler dayanamazlar ve sistem olmadan bir an önce franchise vermeye başlarlar. Maalesef bir süre sonra marka istenilen konumlamasından çok daha aşağı düşer.
O, evet. Evet, o zaman hem lokasyon da önemli hem de fikir de önemli İşletmecilikte.
Ve işletmecilikte sistem, sanırım bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Ülkü, ben sohbetten mükemmel keyif aldım.
Ben de.
Kendime ait tüyoları da aldım arada.
<chuckles>
<laughs> Bugün Ülkü ile Coffee Project İncek Şubesi'nde kahve dükkanı açarken lokasyonun öneminden bahsettik. Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.